Firdevs, cennetin adlarındandır. Aynı zamanda cennetin bir kesimine de verilen isimdir. Arapça değildir. Bahçe, bostan anlamındadır. Suyuti'nin aktarmasına göre Mücahit bu sözcüğün Rumca olduğunu ve bostan anlamına geldiğini, Suddi ise Nebatice olduğunu ve üzüm bağı anlamına geldiğini savunur. Gerçekte Firdevs sözcüğü eski Farsçadaki paradise sözcüğünün bozmasıdır. Profesör Philip Hitti'ye göre duvarlarla çevrili bahçe, bostan anlamını içeren paradise, İbranice ve Yunanca yoluyla Aramilere geçmiş ve dönüştüğü Firdevs biçimi de Aramice yoluyla gelmiştir. Buna göre Arami, Süryani yoluyla Kur'an'a geçtiği söylenebilir. Süryanice'deki Firdevso sözcüğü de bahçe anlamındadır. Konuyu inceleyenlerden Macdonald, Firdevs sözcüğünde Avesta'da yer alan kökendeki anlamın hiç değişmeden kalmış olmasını ilgi çekici buluyor. Profesör Philip Hitti ise Firdevs sözcüğünde iki aşama bulunduğunu, birinci aşamasında duvarlarla çevrili bahçe, bostan anlamını içerdiğini, aslının anlamının bu olduğunu ama ikinci aşamasında ileri gelen göksel güçlerin yani Tanrı ve saray erkanının bulundukları yer anlamına gelmeye başladığını belirtir. Gerçekten de Muhammed'in Firdevs'ten söz ederken şunları söylediği bildirilir. Tanrı'dan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin. Çünkü cennetin ortasıdır o. En yüksek yeridir. Onun üstünde ise Rahman'ın arşı yani sarayı, tahtı bulunur. Cennetin ırmakları da oradan akar. Firdevs, Rahman'ın makamının bulunduğu kesimdir. Irmakları, ağaçları vardır. Firdevs'te olanlar arşın gıcırtısını işitirler. Firdevs, Zerdüşçülükte de Kral Tanrı'nın makamının bulunduğu kesimdir. Bu dinin kutsal kitabı Avesta'ya, Avesta'nın en önemli bölümü olan Vendidad'a göre Kral Tanrı, Hürmüz eşittir Ahura Mazda yardımcısı durumundaki melekleri ve öteki saray erkanı ile birlikte Firdevs'in görkemli yöresinde yer alıyor. Demek ki kaynak Zerdüşçülük. Firdevs sözcüğünün aslının bu dinin kutsal kitabında bulunuyor olması da bunu göstermez mi?
Firdevs bu dinden doğrudan da alınmış olabilir, dolaylı yoldan da alınmış olabilir. Kur'an'da cennette giyileceği bildirilen giysiler de Arapça olmayan sözcüklerle anlatılır. Bu giysiler anlatılırken sündüs olacak denir. Sündüs, Suyuti'nin aktarmasına göre Farsça ya da Hint dolaylarında kullanılan bir sözcüktür. İpekli türünden ince bir kumaşın adı, bir tür atlas. İstebrak olacak denir. Farsça bir sözcüktür. İpekli türünden kalın bir kumaşın adı. Harir giyecek cennettekiler. Bu harir de ipekli kumaş anlamındadır. Farsça bir sözcüktür. Cennettekilerin gümüş ve altın bilezikler takacakları da bildirilir. Erkek kadın herkes takacak. Erkeklerin de gümüş ya da altın bilezikler takarak süslenir olmalarını düşünebiliyor musunuz? Belki siz yadırgarsınız ama Muhammed yadırgamamış ve cennettekiler için bunları düşünmüş. Ve cennettekiler giysilerini giyip süslendikten, takacaklarını da taktıktan sonra erikelere oturacaklar. Kur'an'da bu sözcük çoğul olarak eraik şeklinde geçer. Sözcük Arapça değil, Suyuti'nin aktarmasına göre Habeşçe bir çeşit taht, özellikle de kral tahtı anlamında bir sözcüktür. Cennette içileceği bildirilen şeyler anlatılırken de daha çok Arapça olmayan sözcükler seçilmiş. İçilecek şeylere kafur katılmış olacak. Kafur, Hindistan'da yetişen bir ağaçtan elde edilme. Ak, sert kokulu bir madde. Suyuti'nin de aktardığı gibi Farsça bir sözcüktür. İçilecek şeylere zencefil de katılmış olacak. Zencefil güzel kokulu bir bitki. Suyuti'nin aktardığı incelemeciler bu sözcüğün Farsça olduğu görüşünde birleşmektedirler. İçilecek şeylere sonunda kokusu duyulacak türden misk katılacak. Misk, özellikle Türkistan ve Tibet dolaylarında bir tür ceylanın erkeğinin karın derisi altındaki bir bezden çıkarılan güzel kokulu maddedir. Farsçadaki kökü müşktür. Suyuti'nin aktarmasına göre de misk sözcüğü Farsçadır. Anlaşılan cennette içilecek şeyler hep kokulu olacak. Bir ayette anlatıldığına göre cennetteki pınarlardan birinin adı Selsebil'dir. Kimi Kur'an yorumcularının da ileri sürdüklerine göre bu sözcük Araplar arasında ilk kez Kur'an'dan işitilerek yayılmıştır. Selsebil'in içimi kolay tatlı su anlamında olduğu belirtilir. Suyuti hangi dilden olduğunu belirtmese de Arapça olmadığını aktarır. Kur'an'da cennetteki içkilerin kimi zaman ibriklerle içileceği de açıklanır. İbrik de Farsçadır. Suyuti de böyle aktarır. İbrik bilindiği gibi su ve sulu şeyler koymaya yarayan kulplu ve emzikli kaptır ve Türkçe'de de aynen kullanılır.
Kuddüs. Bazı ayetlerde Allah'a Kuddüs de deniyor. Bu sözcük çok kutsal anlamını içermekte. Bu sözcük de Arapça değildir. Süryani dilindendir. Süryani dilinde din azizine, ermiş kişiye Kadiso veya Sanctus denir. Hristiyanlıktaki baba oğul Ruhul Kudüs üçlüsünde yer alan Ruhul Kudüs'ü anımsayın. Oradaki kutsal ruhun, yani Tanrı'nın soluğunun Muhammed eliyle Kuddüs yapıldığını ve Tanrısına bir sıfat olarak verildiğini niçin düşünmeyelim? Cebbar, zorba anlamında. Haşr suresinin yirmi üçüncü ayetinde Tanrı'nın bir de cebbar yani zorba olduğu bildirilir. Kur'an'da bu sözcük hep zorba anlamında kullanılmıştır. Örneğin Kaf suresinin kırk beşinci ayetinde Muhammed'e sen onların üzerinde bir cebbar değilsin denir. Gerçekte ise Muhammed'in yaşamını ve herkesi cihat yoluyla savaşarak Müslüman etme çabasını düşünürsek pekala zorbaydı diyebiliriz. Tanrısına zorba dedikten sonra kendisinin de öyle olması zaten doğal oluyor. Cebbar sözcüğü de Arapça değildir. İbranice'deki Geburah'tan gelmiş olabilir. Geburah güç, kudret anlamındadır. Ve bu İslam tasavvufuna Tanrı'nın gücü anlamında Ceberut biçiminde geçmiştir. Tevfik Fikret de ünlü Tarihi Kadim adlı şiirinde sahibi kainat olan Ceberut dizesinde Ceberut'u Tanrı'nın gücü zorbalığı anlamında kullanmıştır. Vedud, seven sevilen anlamında. Kur'an'da iki yerde de Tanrı bu şekilde nitelenir. Bu sözcük de Arapça kökenli değildir. Eski çağlardaki bir tanrının adı yansır bu sözcükte. Arapların İslam'dan önce tapındıkları, adı Kur'an'da da yer alan Ved adlı bir tanrıları vardı. Araplar öteki tanrıları gibi bunu da başka toplumlardan almışlar, ileri sürüldüğüne göre Nuh döneminden İslam'a değin tapına gelmişlerdir. Nuh uydurmasını bir yana bırakırsak, bu tanrıya Arapların uzun süre tapına geldiklerini gerçek saymak için bir neden yok. Sevgi tanrısıydı Ved, Eros gibi. İşte bu tanrı da adını daha önceki sözcüklerden almış bulunmakta. İbranice'de Devt, Dot diye bir sözcük var. Ved'deki vav harfi yer değiştirmiş. Bu harf İbranice'dekinde başta değil ortada yer alıyor. Ve Devt, Dot sözcüğü de sevgi anlamı içeriyor. Dahası sevgili anlamında. Yani Kur'an'ın tanrısının sıfatlarından olan Vedud anlamını içermekte. Bir de sevgi ağacı anlamına gelen bir Babilli sözcük var. Dindaim ya da Dudu ve eski Babil'in yüce tanrısı Marduk'un da Dudu sanıyla anıldığı belirtilir. Aramilerin ulu tanrısının adının da Edet, Addu, Hadat olması burada anılmaya değer.
Edet yağmur ve gök gürültüsü tanrısıydı. Tüm ulu tanrılar gibi o da iki yönlüydü. Yağmur göndererek yararlı ve sel göndererek zararlı olduğuna inanılırdı. Bununla birlikte özellikle Suriye tarımcılarının sevgilisi sayılmaktaydı. Ona olan tapınma güneşe tapınmayla iç içeydi. Fenikelilerin göklerin efendisi diye nitelenen ünlü tanrısı Baal bir yönüyle korku, öbür yönüyle umut kaynağı görülen bir sevgili, tanrının Aramilerdeki karşılığıydı.